Yine M M O dünyasını kurtaracağını iddia eden bir oyunda beraberiz dostlar. Sword of Justice. Gelin hep beraber sizlerle inceleyelim bakalım gerçekten bu oyun böyle mi? Evet, bugün Trek Polar'ı giymişsin diye zorbaladılar beni yayında dostlar ve ben yine de YouTube tarafı o kadar merhametsiz değildir diyerek aynı kıyafette geldim karşınıza. Az önce yayını bitirdim. Bu oyunun duyurusunu gördüm ve yedi Kasım'da çıkacağını öğrendiğim için hızlıca sizlere ufak tefek info vereyim istedim. Bu arada normalde hiç sevmiyorum videonun başında abone olun beğenin demeyi ama gerçekten son üç videodur neredeyse hiçbir şekilde orantı pozitife geçmemiş. Sizden ricam iki saniyenizi ayırıp hem abone olmanız hem de beğenmeniz. Ben garantisini veriyorum. Kanalda ilk defa görüyorsanız abone olma gereği duyacaksınızdır ve izledikten sonra da beğenmeyi unutmanıza rağmen beğenerek ayrılmış olacaksınız. Sizin için belki önemsizdir ama bu kanal için hayati bir öneme sahip bu konu. Eğer beğendiyseniz ve abone olduysanız hızlıca videoya geçiyorum. Sword of Justice, NetEase Games'in yeni global M M O'su ve sonunda dünya çapında sahneye çıktı. yedi Kasım iki bin yirmi beşte P C ve mobilde eş zamanlı olarak yayınlanacak olan bu oyun uzun süredir Çin'de aktifti ve orada büyük bir başarı yakaladı. Oyun hakkında konuşacak olursak Sword of Justice klasik Wuxia temalı açık dünya bir M M O R P G. Yani Çin mitolojisinden esinlenen dövüş sanatları, spiritüel güçler ve uçan kılıçlar burada temel konsept. Oyun hem P C hem de mobilde oynanabiliyor ancak arayüz ve kullanıcı deneyimi tarafında mobil kökeni net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yine de geliştirici ekip P C oyuncularını da hedefliyoruz diyerek her iki platforma göz kırpmış ve özel optimizasyonlar getirmiş. yedi Kasım'da gelen sürümde göreceğiz neler değiştiğini fakat şu an oyuncuların deneyimine göre gerçek manada optimize konusunda sorun yok gibi yorumlanmış. Sınıflar dövüş sistemi hakkında ise Sword of Justice Holy Trinity'yi koruyor, yani üçlü rol sistemini takip ediyor. Tank, D P S ve destek. Sınıflar arasında Nightwalker, Ironclad, Dream Shatterer ve Numina Hawklink gibi farklı dövüş tarzları da var ve hiçbir sınıfta cinsiyet kısıtlanmamış. Oyun tamamen Action Combat sistemine sahip, yani otomatik savaş yok, bunun yerine auto combo sistemi var. Ve aynı zamanda bu özellik kendi kombonu tanımlayıp tek tuşla zincir halinde uygulamana izin veriyor. Ama yine de her vuruşta aktif olman gerekiyor. Kısacası eller serbest bir sistem değil, oyunu oynarken dikkat isteyen aktif savaş odaklı bir deneyim sunuyor. Burada şunu düşünebilirsiniz, kardeşim biz hangi çağdayız, işte bu sistemler kaldı mı veya top target chart churt diye düşünebilirsiniz. Ben de katılıyorum size fakat A F K olarak her şeyi dört dörtlük şekilde yapan botlarla oynamaktansa biz en azından oyunu bilgisayar başında oynamayı, deneyimlemeyi daha çok seviyoruz biliyorsunuz. Ve bu konuda ben oyuna artı puan verdim. Sizlerin fikirlerini merak ediyorum. Hani oto atak sistemleri Raven iki gibi, Odin gibi, Legend of Ymir gibi oyunlar mı daha iyi? Yoksa birebir bilek kuvvetiyle oynanan oyunlar daha mı iyi? Açıkçası ikinci seçeceğinizi düşünüyorum ama bazı dostlarımız bu konuda hassaslar. P V E içeriğine geçecek olursak P V E tarafında klasik M M O içerikleri fazlasıyla mevcut. Zindanlar, raidler, açık dünya bossları ve hikaye görevleri oyun içerisinde barınıyor. Ana hikaye M S Q yapısında ilerliyor. Karakterini geliştirirken Çin mitolojisinden esinlenen bölgeleri geziyorsun. Keşif dünyası gerçekten geniş. Yine istersen tek başına, istersen yapay zeka yoldaşlarınla bu görevleri tamamlayabiliyorsun. Oyunda herhangi bir şekilde solo oyuncuyu kısıtlayan bir durum yok. Görevlerinizi yapabiliyorsunuz rahatça dostlar. Aynı zamanda yapay zeka destekli oyun olduğu için ki birazdan bahsedeceğim.
Oyun içerisinde arkadaş bulamadığınızda N P C tarzında yapay zekalarla bütün oyundaki içerikleri tüketebiliyorsunuz. Bu pozitif manada güzel ki çoğu oyunda olmasını istediğim bir şey. Çoğu zaman hepimiz hatta solo oynamayı istiyoruz yer yer ve bu durumda bir arkadaş değil de yanımıza atak, defans ve heal artıracak etmenler arıyoruz. Burada oyun bunu çözmüş ve gerçekten güzel bir optimizasyon sağladıklarını söylüyorlar. Ufak tefek detaylar var. Birazdan bahsedeceğim. Evet, bu özelliği öyle yüzeysel geçmek doğru olmaz. Amaç burada grup bulmakta zorlanan ve solo oynamayı seven oyuncuların yanı sıra oyunda kötü oynadığı için zorbalanan insanların da bir tık böyle izole olmasını sağlamaya amaçlamışlar. Bence hoş bir adım. Gerçekten öyle oyuncular da var maalesef. Hani zamanı yetmediği için veya ilk defa oynadığı için bu tarz oyunları geride kalabiliyorlardı. Orada da bir artı point kazanmışlar. P V ödül sistemi klasik grind mantığında, görevleri tamamladıkça ekipman ve materyal kazanıyorsunuz ve farm gibi bir olay da yok. Mümkün olan en hızlı şekilde oyun sizi endgame'e itip oyuna dahil etmeye çalışıyor. Biz old school oyuncular slotlarda saatler geçirmeden huzur bulamıyoruz maalesef. Bu bize eksi yazıyor. Biz mi oyuna alışmalıyız yoksa oyunlar mı bizi uyarlamalı? Onu artık yorumlarda tartışırız. P V P içeriğine geldiğimizde P V P tarafında değişiklik, çeşitlilik oldukça fazla. üç ve üç arena, lonca savaşları, Guild Wars Guild dediğimiz ve dengelenmiş normalized P V P modları da mevcut. altmış versus altmış duydum ama emin olamadığım için çok net bir şekilde konuşmak istemiyorum. Bilenleriniz varsa veya deneyimli olanlarınız varsa oyunla alakalı yorum kısmına yazabilir. Ayrıca sezonluk turnuvalar, liderlik tabloları ve ödül sıfırlamalarıyla rekabet taze tutuluyor. İşte bu madde beni endişelendiriyor. Birazdan açıklayacağım. Bazı modlarda karakter güçleri eşitlenirken bazı özel arenalarda geliştirdiğin ekipman farkı hissedilebiliyor. Sosyal ve yaşam sistemlerine bakacak olursak Sword of Justice sadece savaş, farm yap, mob kes, görev yap üzerine kurulu değil. Oyun içerisinde crafting, keşif, fotoğraf görevleri ve yan aktiviteler de bulunuyor. Ayrıca lonca sistemi oldukça gelişmiş, sosyal etkileşim ön planda ve tabii ki birçok Çin menşeili M M O R P G'de olduğu gibi burada da evlilik sistemi var. Karakterler arasında bağ kurma, birlikte görev yapma, özel ödüller kazanma gibi özellikler mevcut. Sosyal statülere önem veren içerikler de mevcut bol bol. Grafikler ve arayüz kısmına gelecek olursak grafiksel olarak Sword of Justice mobil çıkış kökenine rağmen etkileyici modeller sunuyor. Karakter detayları özellikle iki bin yirmi beş standardına göre oldukça güncel görünüyor. Belli ki yeni bir grafik güncellemesi yapılmış. Ancak kullanıcı arayüzü belirgin şekilde mobil odaklı. Buton dizilimi ve simge yoğunluğu P C'de zaman zaman karmaşık hissettirebiliyor. Yine de aksiyon hissi akıcı, animasyon geçişleri başarılı ve Unreal Engine beş ile yapılmasına rağmen optimizasyonu gayet iyi bir seviyede korumuşlar. Mobil ile P C tarafında uyumu da sağlamış görünüyorlar. Evet, oyunun kalbindeki hançeri çıkaracağımız yere geldik. Pay to win sistemine ne kadar yakınlar? Gelin bunu hep beraber konuşalım. Oyun ikiye bölünmüş durumda. Bir kısım hayır, asla pay to win değil. Hiçbir şekilde para vermene gerek yok. Muazzam şekilde oyuncuları yakalayabiliyorsun diyor.
Bir kısım ise hayır, oyuna para vermeden balinaları yenemezsin, para yatırmayı seven pay to win tutkunlarını geçemezsin diyor. Buradaki ben incelemelerimi size sunacağım. Siz de artık oyun pay to win mi değil mi karar vereceksiniz. Bunu da yorumlar kısmında yine her mesajınızı okuduğum gibi hepsini de okuyarak cevaplandıracağım. Oyun gacha sistemine sahip. Yani burada kahramanları, ekipmanları, skill'leri, kozmetikleri alabiliyorsunuz. Hani Raven ikide bahsetmiştik ya size, işte burada kanka her şeyi alabiliyorsun parasını vererek fakat çok düşük ihtimal diye. Burada da aynı sisteme yakın bir sistem geçerli. Her beş denemede en az nadir bir kahraman garantisi var. Birazcık pity sistemi yüksek tutulmuş. Onun dışında yine resmi açıklamalara göre geliştirici ekip pay to win asla olmayacak diyor. Ancak bu tarz sistemde de şans faktörü her zaman denge tartışmasını gündeme getiriyor. Yani şu an adil gibi görünse de ilerleyen sezonlarda bu dengeyi korumaları gerekecek. Evet, oyun bundan ibaretti. Artı ve eksi yönlerinde bahsedeyim size ve gelin hep beraber bu oyunu tartışalım. Oynanabilir bir oyun mu? Artı yönleri otomatik savaş olmaması, aktif dövüş hissi uyandırıyor ve gerçek manada oyuncuyu oyuncu gibi hissettiriyor. Sınıf çeşitliliğinin fazla olması, karakter kısıtlamasının olmaması oyunda özgür bir P V E P V P deneyimi sunuyor. Yine P V E ve P V P deneyimi bakımından zengin içeriklere sahip oyun içerisinde sıkılabileceğiniz bir ortam ben görmedim ve hikaye tarafını da oynamak isterseniz, dolu dolu evreni keşfedeceğim ben diyorsanız yüz on saatlik bir oynama süresi var hikaye görevleriyle beraber ve hikaye de sıkıcı bir şekilde ilerlemiyor. Görevler, hikaye tarzı güzel ele alınmış. Mitolojik olarak seviyorsanız zaten Çin mitolojisiyle beraber renklendirilmiş. Yapay zeka yoldaş sistemi solo oyuncular için büyük bir avantaj ki bu çok nadir rastladığımız bir durum ki yapacağız deyip de yapamayan bir sürü firma gördük. Grafikler ve karakter modelleri mükemmel görünüyor ki bu tarz oyunları seviyorsanız yine anime çizimlerine veya bu tarz çizimlere hoşlanıyorsanız, ilgi duyuyorsanız sizi mutlu edecektir diye düşünüyorum. Geliştiriciler Pay to Win konusunda açık bir politika izleyeceklerini belirtiyor. Naraka ve Marvel Rivals'tı galiba. Bu iki oyunda free to play konusunda firma kendini ispatlamıştı zaten. Burada da bir artı point ekleyebiliriz. Evet, eksi yönlerine gelecek olursak oyun aşırı mobil geldi bana ve P C'de alışmak zaman alacak gibi duruyor. Gerçi artık mobil olmayan bir M M O R P G neredeyse yok. Biz de buna alışmak zorundayız galiba dinozor gamerlar olarak. Gacha sistemi ileride denge sorunu doğurabilir. Karakterleri, skill'leri hatta ve hatta bazı şeyleri oyun içerisinden cebinizden para vererek alabiliyorsunuz. Ekipman olarak güçlendirici faktörleri kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda oyun içi öğeleri de gold ve cash takası yaparak elde edebiliyorsunuz. Bu durumu para vermeden oynamak istiyorsak başarılı buluyorum diyenleriniz vardır. Ama tabii ki de yine oyunu parayla delirterek böyle pay to win tutkunu dostlarımızın karşısında nasıl barınacağız soru işaretinde kafamızda doğuruyor. Hele ki rank sistemi olunca zaten bu daha da hırslı bir hale geliyor. Yani aylık ödüller, sıralama sistemi ve maalesef bazı oyuncularımızın ünvan kasma peşinde olmasından dolayı bu eksi puan yazacaktır.
P V E grind konusu birazcık döngü uzun, ödül çeşitliliği az olarak geldi gözüme. Yani evet, yüz on saatlik bir oynama süresi ve endgame'e ulaşmak için daha hızlı yapabilirsiniz ama günün sonunda oyuna hazır bir şekilde çıkmıyorsunuz. Bu da birazcık eksi point gibi geldi bana. Hareket sistemi yer yer ağır hissettirebiliyor. Oyundaki trailerlarından tutun da test aşamasında oynanan videolarını izlediğim kadarıyla maalesef skill uygularken kıpırdayamamak, ağır vuruş hissiyatı gibi birazcık yaşlı mekanikler gibi yorumlanabiliyor. Yapay zeka sistemi maalesef tam çalışmıyor. Evet, çok güzel bir deneyim ama bazen N P C'ler fıttırabiliyor. Onu da artık nasıl çözerler bilmiyorum. Belki de yedi Kasım'da çıkacak olan official release ile beraber çözülmüştür. Sonuç olarak Sword of Justice mobil kökenli olmasına rağmen P C oyuncularını da hedefleyen nadir M M O'lardan biri olmaya çalışıyor. Köklü Wuxia atmosferi, hızlı savaş sistemi ve bol içeriklerle dolu dünyasıyla dikkat çekmeye çalışıyor. Ancak bu oyundan tam keyif almak istiyorsak yarı mobil yarı P C yapısına da hazır olmamız gerekiyor. Eğer aktif dövüş, mistik temalar ve uzak doğu atmosferi tarzınızsa bu oyunu deneyebilirsiniz. Sword of Justice kesinlikle bir şansı hak ediyor ve son zamanlarda incelediğimiz oyunlar arasında geçmişe bağlı bakılacak olursa NetEase'in şaşırtıcı derecede iyi olabilecek bir iş ortaya çıkardığını görüyoruz. Eğer videoda kaçırdığım yerler varsa, eksik bilgi veya hatalı bilgi sunduğum yerler varsa bunları yorum kısmında yazabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki eleştiriye açığım ve her mesajınızı tek tek okuyorum. Aynı zamanda beğeniyorum. Eğer ki video bitti diye üzülüyorsanız da üzülmeyin. otuz beş kırk tane farklı oyunun videosu var kanalımda ve hepsini tek tek inceleyip size objektif şekilde sunmaya çalıştım. E bana destek olmak istiyorsanız da kanala ücretsiz bir şekilde abone olabilir, bir saniyenizi ayırıp beğenebilirsiniz. Yorum kısmında buluşacağımızı umarak sizlere hoşçakalın diyorum. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın.
Niye beğenmiyorsunuz lan? Mis gibi video. Abone de olun.